Sen kaçan bir ürkek ceylansın dağda. Ben peşine düşmüş bir canavar. İstersen dünyayı çağırayım dağda. Sen varsın dünyada. Bir de ben varım. Seni korkutacak geçtiğin yollar. Arkandan gelecek hep ayak sesi. Sarık vücudunu belirsiz kollar ben yakacak ateş nefesim. Kimsesiz odanda kış geceleri, için ürperdiği demler beni an. De ki, olur sarsan pencereleri, de ki, rüzgar değil, odur haykıran. Gözümden havaya kattığım zehir, Solduracak bir gül gibi ömrünü Kaçıp dolaşsan da sen Şehir şehir Bana kalacaksın Yine son günü Ölürsün Kapanır yollar geriye Ben mezarla sırdaş olur Beklerim Varılmaz hayale işaret diye Toprağında bir taş olur Beklerim